Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, yani şimdi biz burada Türkiye'de insan hakları ihlalleri yok desek yok mu olacak? Veya dünyanın hiçbir ülkesinde insan hakları ihlal edil, insan hakları ihlal edilmiyor desek olmayacak mı? Kronik bir sorun var Çin'de. Uygur Türkleri sonuç itibariyle Çin'de sistematik bir biçimde asimilasyona tabi tutuluyorlar. Asimilasyona. Yine sistematik bir biçimde de ayrımcılığa tabi tutuluyorlar. Buna ilişkin olarak da birçok belge var, birçok uluslararası gözlem kuruluşunun raporları var. Girerseniz Google'a önünüze çıkar. Ne kadar itibar ederseniz onu bilmiyorum ama önünüze çıkar. Sorun şurada. Sorun devletlerin insan hakları politikalarını dış politikaya kurban etmeleri. Bizim açımızdan da mesele bu. Türkiye açısından da mesele bu. Türkiye'nin dünyanın her tarafında, yanı başımızda yurttaşlarımızın soydaşlarıyla ilgili tutum alıyoruz. Ama sonuçta başka bir nedenle Çin'le ilgili bu iddialarla konusunda da bir kelime bir şey etmiyoruz. Eğer yoksa olmadığını araştıralım. Varsa önlenmesi için çalışalım. Ve dolayısıyla da araçlaştırmayalım. Bunu yapalım ama bunu yapamıyoruz. Yapmıyorsunuz ve ve yani riyakar davranıyorsunuz. Yani kelimenin en hafif deyimiyle riyakar davranıyorsunuz. Toplama kampları var. Yansıyan. Bu toplama kamplarına eğitim kampları deniyor. Mesleki eğitim kampları. Gerçekten de öyle midir değil midir? Birçok belge var, birçok tanıklık var bununla ilgili olarak. Ama sizlerden bir tek kelime bir şey çıkmıyor. Yani burada insan hakları ihlalleriyle ilgili olarak bir politika yapmak istemiyorum. Ama bunu da görün. Dünyanın bu tarafında görün. Bakın Bulgaristan'da görüyorsunuz. Suriye'de görüyorsunuz. Yunanistan'da görüyorsunuz. Irak'ta görüyorsunuz. Neden Çin'dekini görmüyorsunuz? Neden? Neden görmüyorsunuz? Neden bir tek kelime bir şey söylemiyorsunuz? Bunları araştıralım. Bakın Genel Başkanımız iki bin on üç yılında Çin ziyaretinde bizzat bölgeye giderek durumu yerinde inceledi. O zamandan beri de biz takip ediyoruz. Ama sizlerden ses çıkmıyor. Bizim itirazımız bu riyakarlığınıza. Bizim itirazımız. Evet, Türkiye'de de bakın, Türkiye'de de Uygur Türkleri ayrımcılığa tabi tutuluyor. Benim seçim bölgem. İkinci bölge İstanbul, Zeytinburnu'nda. Paralı olanlara vatandaşlık var, yoksul olanlara yok. Yok. Bu şekilde çok açık bir biçimde buradakilere de ayrımcılık uygulanıyor. Yine evet, burada da burada da burada da ayrımcılığa uygun.
Ya sayın, <clears throat> sayın milletvekilleri, bir dakika Sayın Sezgin, bir dakika sayın.
Burada da ayrımcılığa
Ya laf atınca süreyi uzatıyorsunuz. Bekleyin arkadaşlar, önde oturup laf atıyorsunuz ya. Buyur Sayın Tanrıkulu. Ya sizin arkadaşınız konuşacak şimdi.
evet. Neyse yani bu Uygur Türkleri meselesi büyük mesele. Sayın Başkan, bir sözün de size kusura bakmayın ama yani bu defteri kebir sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türk kökenli yurttaşları için olmasın. Bu defteri kebir bu cumhuriyetin etnik kökeni ne olursa olsun bütün yurttaşları için olsun. Bu defteri kebir. Evet.
Buyurun toparlayın.
Evet, yarın on bir Temmuz Srebrenica katliamının yirmi beşinci yılı. üç yıl önce oradaydım. Büyük bir travma yaşadım değerli arkadaşlar. Çok ölüm gördüm ama büyük bir travma yaşadım. Hayatımın en hafif tabutunu taşıdım. iki üç tane sadece kemik vardı. O katliamda ölenleri de burada bir kez daha saygıyla anıyorum. Ve dünyanın neresinde olursa olsun bütün katliamlara karşı çıkalım diyorum. Yine yirmi dokuz yıl önce, yirmi dokuz yıl önce çok sevgili dostum VedatAydın katledilmişti, kaçırarak katledilmişti ve yakın tarihimizin bir dönüm noktasıydı. Yine bugünlerde onun mezarını madende kimsesizler mezarında çıkarmıştım ve şeye katılmıştım. Fethi Kabir'e katılmıştım ve otopsiye katılmıştım. Onu da bir kez daha rahmetle anıyorum. Yine AliİsmailKorkmaz da bugün öldürülmüştü tekmeleyerek, vurmayın ölüyorum demişti. Onun da anısı önünde saygıyla eğiliyorum ve son söz olarak da insanları yaşatamıyoruz. Bari DağKeçilerini yaşatalım. Onlar için ortaklaşalım ve DağKeçilerini öldürmeyelim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.